Aksi bir durumda elimde İpek Alptekin'in itirafı var.
Hiçbir şey değişmeyecek. Ne mektup ne de başka bir şey. Geberip gidene kadar burada kalacakmışım gibi hissediyorum ben.
Saçmalama ya. Arkanda ben varım bir kere. Beni bırak, babam var. Mete de yanına gelsin diye her şeyi yapıyor.
Ya Mete denen lavuk hiçbir halt beceremez. Bir ay içerisinde çıkarsın demişti. Daha davayı bile istediği tarihi alamadı herif. Sen parayı alabildin mi?
Bir kısmını aldım ama harcamıyorum. Babam da sen de çıkınca birlikte harcayacağız.
Sen ne yapıyorsun parasız pulsuz?
O kadarını hallediyoruz canım. Evlerine yerleştim, rahatım, merak etme.
Evlerine yerleştin mi kızım ya? Benim burada sabah nasıl çıkacağım belli değil. Sen orada gününü gün mü ediyorsun?
Ha, günümü güne diyorum. O parti senin, bu davet benim, geziyorum. Saçmalama Emre. Onların o sıkıcı hayatına katlanmak kolay mı zannediyorsun?
Ya yeme beni gece.
Emre, gel şuraya. Ne yapıyorsam daha iyisi olsun diye yapıyorum.
Bak sen anlamıyorsun, ben burada kafayı yiyeceğim diyorum. Contayı sıyırdım diyorum. Dört duvar arasında kaldım ben gece. Aslım da zorluyor bir yandan.
Ne demek aslında zorluyor?
Avukatla haber yollamış. Görüşe gelmek istiyor.
Görüşeceksin o zaman Emre.
Nasıl görüşeceğim? Nasıl bakacağım Aslım'ın yüzüne?
Ne demek nasıl bakacağım yüzüne? Bakacaksın. Bakacaksın ve diyeceksin ki ben yaptım. Oradaydım diyeceksin. Emre bak, buradan geri adım atamayız. Atmıyoruz, anladın mı beni?
Emre ile görüşmem önemli.
Ben talebini avukatıyla ilettim. Eğer Emre seni vekil olarak yazdırırsa en kısa zamanda görüşürüz.
Süper. İpek'in o geceki konum bilgisi de gerekiyor. Yani ne kadar hızlanırsak o kadar iyi.
Tamam. Ben Hasan Bey'le konuşayım, işler hızlansın. Ne olacaksa bir an evvel olsun. Sen de hayatına devam et. Aslan, kendini kolla. Sen bizim için çok değerlisin. Ha bu arada ofisin arabalarından birini sana vermelerini söyledim. Anahtarını Dilek'ten alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Sayın savcım, müsait miydiniz acaba?